İki otel görevlisi var aramızda. Biri resepsiyon memuru, biri de temizlik işçisi görevlisi. Onlardan rica ettik. Telefon hattını arka odalardan birine aktardılar. O telefonla üst kattaki odalardan birine aktarılan telefonla artık dışarıyla irtibatımızı sürdürüyoruz. Kalabalık gittikçe artıyor. Taş gümbürtüleri, şangırtıları camlarda patlıyor. Korkunç bir kalabalık ve korkunç bir uğultu ve sloganlar. Madımak Oteli ana caddeye açılan küçük bir sokağın sağdan sola ikinci binası. Dar bir sokak. Önümüzde polisler var. Kalabalığı durdurmaya çalışıyorlar. Ancak polislerin aldığı güvenlik önlemi, ne güvenlik önlemi demek olanaksız. Son derece gevşek bir zincir. Göstericileri rica edercesine, lütfen dercesine, omuzlarına dokunurcasına tutmaya çalışıyorlar.
Sivas'ın hemen merkezinde Ozanlar Anıtı vardı. Kocaman kalın bir urganla sökmüşler yerinde, getirdiler, şey yaptılar, böyle çıktılar, tepelediler, böyle şey yapıyorlar heykelini. İşte küfürler, hakaretler falan. Belediye başkanı geldi, gazamız mübarek ola. Ve bunları kesin duyduk yani, hepsini duyduk orada.
Resmi adı Pir Sultan'dan Aşık Veysel'e Sivaslı Ozanlar Anıtı. Anıtta bir ozan var, elinde sazını tutmuş. Diğer elinde de kangal köpeğinin başını okşuyor. Heykel bu. O kırılmış kazmalarla, küreklerle. Belediyenin garajına gönderilmek için üstü açık bir pikaba konulmuş. Ama yön değişmiş, otelin önüne getirilmiş. Otelin önünde yeniden parçalıyorlar. Üzerine gaz döküyorlar. Çaputlarla birlikte yakıyorlar, parçalıyorlar. O dönemin asayiş müdürünün anlattıklarına göre de, mahkemedeki tanıklıklarına göre de kimileri cırmalıyor. Onlardan biri Düzbiçer soyadlı katil, Halil İbrahim Düzbiçer cırmıklıyor. İlk duruşmalarda bile hala tırnakların içerisi kan pıhtılarıyla doluydu. Bir kısmı da ısırıyor. Heykeli ısırıyor. Böyle bir kendinden geçmişlik hali.
Koridorlarda gazeteciler, yazarlar, şairler hep koridorlarda oturarak çok kaygılı bir bekleyişti. Koridorda kimse odasına gidemiyordu o kaygıyla. Hem odasında duramıyor hem ön yüze yani bakamıyoruz, çıkamıyoruz. Camlar artık tamamen o ön cephedeki odaların hepsi iptal olmuştu. Oraya hiç girmiyorduk.
Ve o koridorda işte gençleri de en üst kat, onlar çok çok tedirginlerdi. En üst kata çıktılar. Çok kaygılı bir bekleyişle ben de gazeteci olarak bütün katlarda vardım. O fotoğraf çekimlerini öyle yaptım. Ama bir süre sonra o dışarıdaki ses ve fotoğrafın, flaşın patlaması ve fotoğraf da insanları germeye başladı. Sonra ben de fotoğraf makinemi kapattım. O yüzden az fotoğraf çekmişimdir mesela o gün. Ben de kapatıp çantama yerleştirdim. Ben de kaygılı beklemeye başladım. Ama her katta bulunuyordum.
O telefondan ulaşmadığımız yer kalmadı Ankara'da. Çankaya Belediye Başkanı o dönemde Doğan Taşdelen'e, SP yöneticilerine, İçişleri Bakanlığı'na, gazetecilere, hükümete, her tarafa ulaşıyoruz, durumumuzu anlatıyoruz. Bizi kurtarın diyoruz. Herkesin verdiği ortak yanıt, hiç merak etmeyin, kurtulacaksınız. Biz de zaten kurtulacağımızı biliyoruz. Ölümü hiç kendimize yakıştırmıyoruz.
Konuşmak bile zordu. Umut kırılıyordu çünkü. Çünkü hep işte televizyonda bir televizyon kanalından izlemeye çalışıyoruz ve sürekli Sivas'ta olaylar var. Sonra durum kontrol altında. Biz olayın en civcivli anındayız ve oradan durum kontrol altında haberleri geliyordu. Benim gazeteden bağlantımda, dergiyle bağlı, Panorama dergisiyle bağlantımda Mehtap tedirgin olma, biz İçişleri Bakanlığı'yla konuştuk. Durum kontrol altında derken taşlıyorlardı o esnada bizi zaten.
Kapımızdaki polis kurtarmıyor. Kayseri'den gelen çevik kuvvet kurtarmıyor. Silahlı kuvvetler kurtarmıyor. Bizi kim kurtaracak?
En unutamadığım Metin Altıok'un elindeki sopası ya da yani onlar bizi o kadar kolay ele geçiremezler diye espriler yapıp rahatlatmaya çalışıyordu. Asaf çok espri yapıyordu ve ağız mızıkası vardı ve onunla müzik yapıyordu. Bütün ortalıkta en rahat ve herkesi rahatlatmaya çalışan çok pozitif <laughs> kimlik olarak dolaşıyordu. Asaf özellikle bende çok derin acı bıraktı. O gün çantasını bana emanet etmişti son ana kadar ve kendisi insanları oyalamak, gençleri rahatlatmak, o da bütün katlardaydı. Bana oturup yapacağı projeye, yeni sergi projesini anlatmıştı. O çok içim acıtır hala. Yani çok umut doluydu. Çok çok canlı, çok umut dolu, çok neşeli bir insandı.
Sergi projesini anlattı ve çantası bendeydi son ana kadar. Yani bana emanet etmişti. Ve o son yangının başladığı, herkesin koşmaya, kaçmaya başladığı o anda ben hangi yani ışıklar kesikti, dumandı ve o arada Asaf'a sadece son şeyimiz vedalaşma gibi çantasını uzattım ve bir daha da onu görmedim.
Saat 7'ye doğru ışıklar kesildi. Telefon hatları kesildi. 7.30-8'e baktım, alevler Arif Sağ'ın kırmızı bir Mercedes'i vardı. Onu ters çevirdiler ve paçavralarla falan yaktılar. O paçavraları alıp benzini yaptılar. Benzini camlardan içeri doğru.
Karanlık olmaya başladı. Güneş battı. Ortalık loş. Biz hala bizi kurtaracak birilerini bekliyoruz ve arıyoruz. Hala o umuttayız. Derken bir umut işareti doğdu. İçeriye 3 tane polis geldi. Üniformalı polisler. Birkaç basamak arttılar. Onlar tabii dışarıdan aydınlıktan geldikleri için içeride elektrikleri yanmıyor. Daha loş bir ortama geldiler. Çakmaklarını çıkarttılar. Şöyle yüzümüze doğru tuttular. Nasıl bir yüz, nasıl bir göz gördüler bilemiyoruz ama soruları şuydu. Burada hiç polis var mı? Yok dedik. Çekip gittiler. Hemen arkasından bir yüzbaşı geldi. Kısa boylu, orta kilolu bir yüzbaşı geldi. İlginç, o da aynı şeyi yaptı ve aynı soruyu sordu. Burada asker var mı? Yok dedik. O da gitti. Ve arkasından da yangın başladı.
İçeriye Allah'ım o senin ateşin, içeriye gönder. Cehennem ateşi işte. Kafirlerin yanacağı ateş.
Yangın başladı. Herkes üst kata kaçmaya başladı. Ben birinci kattaydım ve ben kaldım olduğum yerde. Ve müthiş bir duman ve göz gözü görmüyor. Artık nefes alınamıyor. Ve şimdi sonra hatırlıyorum da bir anda sesler kesildi. O çığlıklar, haykırışlar falan bir anda kesildi. Ben de artık iki tarafı, alt katı üst katı hareket edemez bir noktadaydım. Öbür tarafı kör zannediyordum, bilmiyordum oradan bir çıkış olduğunu. Kapı da kapalıymış odanın çünkü, bu odanın. İçeriden hep sanki sol tarafından bir orada tuvalet gibi bir şey vardı. Orada bir tek bir adamın sesini hatırlıyorum. Onu çok merak ediyorum. Kimdi, yaşıyor mu diye çok merak ediyorum. Ağlama karıcığım, bak birazdan geçecek, kurtulacağız. Ağlama karıcığım diyen bir ses hatırlıyorum. Ama hareket etmediler. Ses hareket etmedi, onu biliyorum. Ama çok merak ediyorum kurtular. Bir anda kesildi ses. Herhalde zaten 45 saniye falan sürüyormuş.
Yangını anımsamıyorum. Bu sanıyorum benim bilincimin kendini savunma düzeneklerinden birisi. Çünkü vahşet, yani düşünebiliyor musunuz? 100'e yakın insan imdat diye bağırıyor, beni kurtarın falan diye bu çığlıklara dayanmak ve bu çığlık sesleriyle yaşamak herhalde çok zor olsa gerek. Ve bu herhalde bundan olmalı ki ben yangını hala anımsamıyorum.
Ve bir yangın, şimdi ama nasıl bir yangın? Yani <clears throat> yangını görürsünüz, ilk refleksiniz söndürmektir. Gücünüz yetmiyorsa kaçmaktır. Ama bu ne kaçabileceğiniz bir yangın, ne söndürebileceğiniz bir yangın. Büyük bir alev dili, bir canavar dili gibi simsiyah dumanların içerisinden uzanan bir kırmızı dil, bütün o Yiba yangınını hep öyle tarif ettiler. Ankara Yiba Çarşısı'ndaki yangını öyle tarif ettiler. Vaktiyle merdiven boşluklarından büyük bir hışırtıyla, büyük bir gürültüyle önüne ne varsa alıp götürüyor.